Nihat Genç yazdı. Aydın, senin evin barkın yok mu? Alev Alatlı'nın ölümü üzerine 1980'den beri tanıdığım nice değme aydın hayatları üzerine düşündüm. Çok konuşulan bir dizinin repliği zihnimde birbirini tamamladı. Dilber, senin evin barkın yok mu? Aydın, çağıyla ve otoriteyle hesaplaşan insandır. Daha ötesi, kendisi dahil her şeyle kavga eden, eleştiren. Bunun lamicimi yok. İçinde cumhuriyet ve halk olmayan gevezelikler, düşüncenin değil, mahalle dedikodusudur. Aydın, Sokrates'ten bugüne bıkmadan, yorulmadan, korkmadan karşıt tezler üretir. Kendi bakış açısına göre doğru, güzel ve iyiliğin peşindedir. Kime göre iyi ve doğru? Kimi uluslararası şirketlerin iyiliğini. Demokrasi, barış, özgürlük gibi soyut kavramları güya evrensel hukuk değerleri maskesiyle savunur ve ama halk yoktur. Cumhuriyeti istila ve işgal edip yağma ve talana tabi tutanların yanında yer alıyorsanız bunun düşünceyle, bilimle, aydınla ilgisi yoktur. Aydın, efendilerin hamamına odun taşıyan değildir diye yüzlerine karşı da söyledim, karşınıza hırsızları almışsınız, felsefe yapıyorsunuz diye. Sarhoşlukları ve bilmişliklerini onlara bağışlayan konfor alanlarıdır. Konfor alanları ilaç gibidir. Düşünün, yağmacıların elinden bir de ödül alıyorsunuz. Saadet zincirine para kaptıran futbolculara neden kızıyoruz? Aydınlarımız eser olmamış eserleri ve isimlerini ve onurlarını iktidarın saadet zincirine yatırıp 1'e 10, 1'e 100 şöhret peşinde helak ve rezil oldular. Liberal abilerin işi kolaydır. Çünkü holdingler gazete ve ekranlarıyla onlara kapı açar. Kucaklar, maaşlar ve maalesef ihanetin daniskası FETÖ'yle dahi kol kola girmekten beis görmemişlerdir. Konfor alanının zehrini ve hilesini hesap edemeyecek kadar aydına uzaktırlar. Mesela Elif Şafak'tan iğrenir ve Orhan Pamuk kitaplarına, üslubuna küfreder ama iş paracuklara gelince sahiplenir solcu liberal en gözde yayın evi. Sağcı yapılarda farksızdır. Bu muhafazakar abileri de holdingleşen dini yapılar, ideolojiler, tarikatlar kucaklarında beslerler. Sırf reel siyaset diye perdelemekle görevli tutuldukları ülke gerçeği ve siyasi getirisi çok fazla palavradan beka sorunu adına iktidar, paralı, maaşlı, akademili, ekranlı alan açar. Henüz aydın cinayetlerine uzanan gladyo unsurları içlerinde nasıl ve niye kökleşti diye tek bir sorgulayan kuşkulu bir yazıya bu millet şahit olmamıştır. Solcu, sosyalist ve komünist yapılar 19. asırdan bugüne işçi sendikaları ve partileri kendi aidatlarıyla oluşturdukları yapılarda aydınlarına alan açmıştır ve yukarıdaki iki tarafla da ölümüne kavga vermişlerdir. Ancak ve nasıl oldu da bugün istisnasız hepsi etnik kapana sıkışıverdi ve açılım günlerinde Türk ordusu tutuklanınca göbek atıp iktidarla güle oynaya siyasetçilik oynadılar. Nasıl oldu da sıkkın, bunalmış, kızgın kimliklerini etnik milliyetçilikle serinletivermeyi başardılar?
Büyük tartışma buradadır. Nihayetinde bir ideolojiye bağımlısınız ve işçi sınıfının teorize edilmiş mücadelesinin bir parçasısınız. Ve bugün ne işçi kaldı ne Sovyetler. Özalizm, Thatcherizm ve Reaganizm ve neoliberalizm ve Avrupa solu modasına uydular. Ve Amerika'nın Irak Savaşı'nı dahi özgürlük çığlıklarıyla karşılayacak hale geldiler. Ve hiç sendelemediler, hiç pişman olmadılar ve hiç özür dilemediler. Ve hala kendilerinde siyaseti biçimlendirici, sanal ve narsist bir irade görmenin kibriyle son yıllarını yaşıyorlar. Bugün istisnasız etnik milliyetçiliğin saflarına sığınmışlardır ve çoğu aydın etnik, bölücü mecralarda konuşur. Pek tabii o bölücü ideolojik tezlere katkı sunmak şartıyla. Mesela Halk TV ve Tele1 dahi mesken tutmuşlardır. Poster Atatürkçülerini de seçimlerde HDP oyları katkısı gibi boynuzlarından yakalamışlar. Her seçim dönemi birbirlerini gaza verip eğlenip gidiyorlar. 3 günlük dünya işte. PKK dediğin Amerika değil mi? Vesayetin en büyüğüne göbekten bağlılar. En iddialı solcusundan partisine. Geçen yıllarda güya Atatürkçüyüz diye yeri göğü inletenlerin duayen gazeteci diye övgüler düzdüğü Ünal İnanç vefat etmişti. Ünal İnanç, aydınlarımızın patır patır öldürüldüğü yıllarda FETÖ'nün Samanyolu'nda programlar yapıyordu. Her oku bilen adam aydın cinayetlerinin arkasında FETÖ'yü nasıl bilememiş? Sonra FETÖ tarafından tutuklandı. Uğur Mumcu'ya belgeler taşırdı. Saygı Öztürk'le program yapardı. Emin Çölaşan'ın meşhur minik kuşuydu. Hiram Abbas ve Mehmet Eymür'ün ve hatta Tuğrul Türkeş'in kankisiydi ve Soner Yalçın'ı yetiştiren ve Mustafa Balbay'ın yakını. Bu ilişkiler ağına sorgulayıcı yaklaşan tek bir yazı görmedim. Genç nesil bu kimin eli kimin cebinde bulmacasını yıllar geçse de aydınlatamayacak. Kriminal bu örümcek ağının sarmadığı, kuşatmadığı yer yok. İşte başta Uğur Mumcu, sonra Hablemitoğlu cinayetleri. İlişkiler ağı, Taha Akyol'un kankisi Enver Altaylı'ya, Levent Göktaş'tan avukatlığını yaptığı İnan Kıraç'a, Halil Şıvgınlar'a kadar gidiyor. Bu ilişkiler ağını Yandaş TV'de her hafta programlar yapan Avni Özgürel de bilir, en ünlü masonlarımızdan İlhan Çevikoğlu İlnur Çevik de. Sağ ideolojinin alanları bellidir. Tarih, gelenek, inanç, din ve otorite bağımlılığı, beka konusunda kategorize ve kumpasa elverişli robotize edilmiş düğmesine basılan heyecanları vardır. Şöyle, istenilen yerde susar, kaşınılacak, kışkırtılacak yerlerde galeyana gelirler, alayı çok bilmiştir. Liberal ideolojinin alanları bellidir. Milli yapıları çözmek, sökmek, milli olanı satmak ve aşağılamak ve hasta gibi hareketsiz ve ruhsuz metinler yazarlar. Kapalı perdeler arkası cennetleridir. İnsanı yumuşatan, okşayan tek bir duygu parçası bulamazsınız. Ama isimlerini ezberlettirmiştir birileri, bir yerler. Bu ideolojiler ne oldu da Cumhuriyete düşman oldu ve her tezgahta tarağı olan kriminalize tipler liberal, İslamcı, solcu, Atatürkçü oluverdi.
Ve işçi teorisi Sovyetlerle tarihe karışınca daha derinine halka değil, eşit yurttaşlık altında etnik milliyetçiliğe kaydılar. Ve bu sığınmada da bir otorite arayışı ve Amerikan ve NATO tezlerini destekleyecek kadar vesayet arayışı. Aydın cinayetleriyle konsolide edilen siyasetin, yani bugünkü iktidarın birebir ilişkisi var. Ve bir transatlantik turist gemisi gibi, blok gibi topluca hareket ederler. İçlerinde kanat çırpan, bir melodi arayan tek kişi çıkmaz. Soloyu, uzun havayı seven bir kişi dahi olmaz mı? Yok. Cümbüşü, tekrarı, beyin yıkamayı, algıyı örtmeyi pek severler. Aslında aydın cinayetleri bütün bu değişik siyasi tabelaların birbirleriyle göbekten bağlılıklarını ortaya koyuyor. Büyük vesayetin 60'lı yıllardan bugüne dizayn ettiği siyasi kuklaları. O halde kimle düşüp kalktığını bilemeyen insan aydın olabilir mi? Milli İstiklal Savaşımızla kazandığımız cumhuriyetin yaşaması için halk şarttır. Çünkü halk şikayetiyle, dilekçesiyle, avukatıyla, sivil örgütüyle cumhuriyet yasalarının ve anayasanın bekçiliğini yapar. Güneşi bir gören yalnız kendileriymiş gibi halkı aşağılarlar. Bilgilerini kırbaçlayarak satarlar. Uluslararası şirketlere karşı kasıtla kayıtsızdırlar. Ordumuzu ve halkımızı parçalayan daha büyük karargahlardan talimatlar alarak. Geniş kitleler neyin kim olduğunu bir türlü anlayamadı. Çünkü alayı isimler ve ideolojik tabelalara sığınarak ilişkiler ağını, kumpas ve şaibelerini gizleyerek bugüne geldiler. Halktan iğrenirler. Halk boğulmuş, susturulmuş ve anayasal haklarını kullanamıyor. Umurlarında değildir. Tabelası solcu, liberal, İslamcı, Atatürkçü diye pek gösterişliyse o tabelanın koruması altında yaşarlar. İşte bugünkü keyfi rejimin Ali Kıran başkesen otoritesini umarsızlıkla kurar ve bir millet altında kalır. Saray rejimi, ortak başarıları. Biz kimin yanındayız? İşçinin mi, uluslararası şirketlerin mi, halkın mı, PKK'nın mı? Düşünce dedikleri sorumluluk almak istemeyen, bahaneler oluşturan gevezelik, yaygara ve gargara. Çünkü halk kendini ifade edecek milli reflekslerini, milli direnişini, milli iradesini koruyabilecek yayın organlarına ve sivil örgütlere sahip değil. Ve bu abileri yazacak, konuşacak mecra açamıyor. Bu mecrasızlık da kaytarmak ve kaçış için aportta bekleyen bu abilere sıkı bir bahane oluşturuyor. Aydınların didikleyen, hesap soran, alev saçan kalemleri nerede? Ayrım gayrım demeden genele ve herkese ve insana ve halka konuşan yazarlar nerede? Kimi ideolojiden, kimi iktidardan, kimi mezhepten, kimi etnik milliyetçi tezgahtan, kimi istihbaratta görevli konuşuyor. 1980 itibariyle sağ, sol, muhafazakar, dinci, sosyalist, milliyetçi, Atatürkçü vesaire bu aydınların içinde oldum. Yüz yüze tanıdım. Çoğuyla dost oldum. Çoğuyla aynı dergi ve gazetelerde çalıştım. Çoğuyla aynı mahfillerde yıllarca tartışarak büyüdüm. Kitaplarını okudum. Çoğuna hayranlık duyduk. Çoğunu birkaç yanlışı yüzünden defterden silinemeyeceğine karar verdim. Birçoğunu sahipsiz ortada kalmış çok yalnız buldum. Ve hayranlık duyduğum birçoğunun kiminin iktidara, kiminin Şeyh Said'e, kiminin FETÖ'ye, kiminin Ermenilerden özür dileyen laflarına, kiminin istihbarat oyunları karşısında küçük dilimi yuttum. Ben neredeyim dedim. Cumhuriyeti sahiplenen ve halka konuşanların sayısı o kadar az ki. Her şaşkınlık yaşadığımda aklıma Attila İlhan'ın o ünlü repliği gelir. O karanlıkta biz. Oysa bu ülkede hademesinden Cumhurbaşkanına ülkeyi soyuyor, irili ufaklı bütün ideolojiler Cumhuriyete karşı, halka karşı, istisnasız devlete ve medyaya çöreklenmişler. İstisnasız fikir diye, aydın diye soygun çeteleri kurup ülkeyi yağmalıyorlar. Bu abileri, ablaları tanıdıkça içimizdeki en sahipsiz, en zavallı, en kimsesizin Cumhuriyet olduğu fikri beynime kazındı. En hafif tanımıyla halksız, cumhuriyetsiz ama şöhretli ve şaibeli aydınlarıyla distopik bir evrende yaşıyoruz. Ve çoğunun kendini ifade edecek bağımsız alana sahip olamadığını gördüm. Cezalandırılma korkusuyla cesurluklarını kaybettiklerini ve %90'ının halkı ve ülkeyi besleyecek hakikat üsluplu gerçek bir eserden uzak yaşadığına şahit oldum. Yalnızlığına dayanamadıklarını gördüm ve yalnızlığa dayanamayan insanların ruh sağlığından kuşku duydum. Çok kolay pes ettiklerini ve çoğunun karmaşık bu ip yumağında yaşamaktan pek mutlu olduklarını gördüm. Yalnızlığa dayanamayan insanlar aydın değil, moloz yığınıdır. Ancak eser aydını yalnızlığa karşı dirençli kılar ve çelikleştirir. Şaibeleri, isimleri, kumpasları, cinayetleri kurcalamayan her aydın bu distopik dünyanın nimetleriyle uzlaşmış. Çoğunun aslında tasvip etmese de kendine alan açan mecraların getirdiği tanınırlığın hatırına bir bacağı topal konuştuğuna şahit oldum. Kendilerine açılan şöhret alanının bol getirili hatırıyla mizahlarının düştüğüne, gizemlerinin kaybolduğuna şahit oldum. 1980 yılı itibariyle içinde bulunduğum mahvillerde hayran olduğunuz yüzlerce aydını birebir takip etme ve hayatlarını ölümlerine kadar izleme şansı olmuş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yıpratıcı, bunaltıcı bir karmaşa ve travma. Bu yüzden izlenimlerimi çok insan merak eder. Neyini deşeceksiniz? Kendinizi sabahları çöp kovalarını ayıklayan Suriyeli hurdacı gibi hissedersiniz. Hangisine kapı açsam yüzlerce sayfa konuşmam gerek. Çünkü hiçbiri birkaç cümlenin dar alanını hak etmiyor ve bu uzun süren fırtınada içimde Babil kuleleri yıkıldı ve kime maşallah dediysek elimizde kaldı. Kime imrendiysek bizi utandırdı ve %90 itibariyle övgüyü hiç hak etmediklerine karar verdim. Ve nereyi deşmek istesen, mimlenen, üstüne çullanan, linç edilen, kirletilen, dışlanan sen oluyorsun. Görüşüm şudur. Dünyada en çok darbe ve deprem yaşayan bir ülkede yaşıyoruz ve ülkemiz dünyada en çok faili meçhul aydın cinayetleriyle ünlü ve ülkemiz işgal ve istila altında. Aydınlarımızın bu süreç içinde öldürülen aydınlarımız gibi patlaması gerekirken tam tersine insan damarlarını inkar edip o muazzam konfor alanına sürüye katıldılar. Ve kim öldürüyor, neden öldürüyor sorusundan kaçtıkça yükselişleri ve şöhretleri engellenemez oldu.
Çok kanlı geçen bu işgal günlerinde en çok zayiatı aydınların verdiğini unutmayalım. Sansürlendiler ve kovuldular. Siz şu anda kullanışlı aydınları tanıyorsunuz ve bu ağır travmalar karşısında sağlı sollu aydınların mecazi ve ebedi değil, psikiyatri teşhisiyle delirdiklerine şahit oldum. Çünkü yer konusu varoluşsal önemini koruyor. Siz kim adına, nerede, kimin kucağından konuşuyorsunuz? Bu hayati varoluşsal sorunu hiçbiri çözmek istemedi ve teslim oldular. Kim bilir iktidarın tanrısal bakışını ve otoritesini ödünç almak istemişlerdir. 23 Nisan'da koltuğa oturtulan çocuklar gibi. Mesela İYİ Parti'nin, MHP'nin, Milli Görüş'ün ya da AKP'nin ya da Etnik Parti'nin ya da liberal köşelerin ya da poster Atatürkçülüğünden ekmek yiyen cumhuriyetçi görünümlü yayın organlarının bir yerinde bağımsız aydın karakterinizi koruyabilir misiniz? Hepsi kahraman havalarında ama hepsi patronların kucağında. Patronları da partilerin kucağında. Partiler de dayatılan dizayn ve konsolide edilen vesayetin altında. Ve hepsi beka gibi bahaneler altında uluslararası şirketlerin kontrolü altında. İşte son seçimlerde istemeseler de istisnasız zorunlu olarak sürüye uydular ve önlerine koyulanı desteklemek ve övmek, hatta önlerine koyulanı tanrılaştırmak zorunda kaldılar. Güzel bir örnek. Geçen gün Cumhuriyet Gazetesi'nde İmamoğlu'na övgü dolu bir yazı çıktı. Şiraze'den çıkmış. Şöyle, Atatürk Yanık Ömer türküsünü çok severdi diye başlıyor, sonra Yanık Ömer'i anlatıyor. Yanık Ömer her savaştan bir yara taşıyor. İşte bu Yanık Ömer İmamoğlu'ymuş. Oysa aydın olmak, ona buna iliştirilmek, sürüye katılmak değil, aydın olmak bir aydın için ontolojik, varoluşsal sorundur. Nedir varoluşsal sorun? Şudur: İnsanın imkanlarını zorlamak, gücünü, iradesini, düşüncesini, sinirlerini, beynini. Aydın tanınır olmanın ekmeğini fırınlayıp geçinmek hiç değildir. İnsan kim? Yalnızlıktır, kimsesizliktir, feryadını duyamayandır, çözemeyendir, çaresiz kalandır, altta kalandır, sömürülendir, hakkı yenendir, makineye, robota, yapay zekaya ve sürüye ve dayatılana karşı ve doğuştan imtiyazlılara karşı savaşandır. Otorite ve keyfi rejim tanımamaktır. Ve bu dünyaya neden geldik ve sınırlı ömrümü nasıl yaşamalıyım sorusuyla yaşayandır. Peki ödülü ve parası bol bir holding yayınevi ya da iktidar imkanları varken bir aydın bu yalnızlığa ne adına katlansın? İktidar nimetleri varken cumhuriyet nedir ve halk olmadan cumhuriyeti savunabilmek mümkün değildir sorusunu niye boşuna tartışsın? Cumhuriyetin hukuk önünde eşitliğini, toprak bütünlüğünü, parasız eğitim ve sağlığı ve kendi karnını kimseye muhtaç olmadan milli ve kendi imkanlarıyla kazanan bir halk düşüncesi hangi seçimde bulunursak bulunalım, asgari olarak hepimizi neden buluşturmuyor? Halkı ve bağımsız aydını olmayan bir ülke gerçeğini niçin duymazdan geliyorlar? Ya da genele ve kitleye ve geniş anlamıyla halka konuşan kimse niçin kalmadı?
Sokağa çıktığınızda bu ideallerle donanmış bir halkı bulamazsınız. Bu ideallerle yola çıkmış yayın organlarını da bulamazsınız. Hiç değilse yaşamınızı sürdürecek kadar yayınlarınızı takip edip okuyan, kitabınızı alan bir halk da bulamazsınız. O halde yazdıklarınızla karnınızı doyuramayacaksınız. O halde sesinizi duyuramayacaksınız. O halde siz yırtındığınızla kalacak, kimse sesinizi duymayacak. O halde akıntıya karşı boşa kürek çekiyor, boşuna çırpınıyorsunuz deyip teslim olmanıza bahane oluşturacaksınız. Doğrusunu hepsi cin gibi biliyor. Yasaklar konsa da, sesiniz kısılsa da, kimsenin sizi ve eserlerinizi bilmeden bir kenarda bir haşara gibi ölüp yok olup gideceğinizi hesaba katarak yola çıkmalıyız. Her mesleğin riski vardır. Bu mesleğin de tanınmamak, bilinmemek, kasıtla sansürlenip ve yok sayılmak, içeri atılmak, öldürülmek gibi hayati riskleri pek tabii vardır. Demirden korkuyorsanız trene binmeyecek, aydın sıfatını kendinize yakıştırmayacaktınız. Çünkü kitleye ulaşmak ve sesimizi duyurmak için kullandığımız yöntemler ve araçlar bizi kendilerine esir kılar. Patronlara, uluslararası şirketlere, iktidara, ağalara, istihbarat oyunlarına, derebeylerine. Sırf sesimiz duyulsun diye içine girdiğiniz mahviller kişiliğimizi öğütür ve gölgeler ve zaman içinde hepimizi kullanışlı elemanı yapıverir. Bu yüzden çok değerli eserler veren ama seslerini duyuramayan akademisyenleri bu mahviller iyi koklar ve alır öne çıkartır. Sonra ideolojisine meze katık yapıverir. Yalnızlığımdan, tanınmamışlığımdan kurtulayım derken kendini PKK bildirilerine imza atarken bulur. Ben bu dünyaya Tayyip Erdoğan'a hizmet için mi geldim? PKK'ya, APO'ya hizmet için mi geldim? Ben bu dünyaya falan şeyhin keyfi için mi geldim? Ben bu dünyaya Aydın Doğan'a hizmet için mi geldim? Ben bu dünyaya uluslararası şirketlere hizmet için mi geldim? Ben bu dünyaya benim gibi imkanları olmayan, benim gibi haklarını kullanamayan, benim gibi özgür ve onurlu yaşamak isteyen, tıpkı benim gibi acı çeken, hakkı yenen, sömürülen, insan yerine konulmayan insan soyu için geldim. Birkaç kişinin yönettiği iktidarlar, cemaatler, holdingler için değil, acılarıma benzeyen milyonlar için. Bu benim tercihimdir. Çünkü güvensizlik kaleme hiç yakışmaz. Çünkü sığıntıdan, müsaade edilen kadar konuşandan yazar olmaz. Bunca deprem, bunca darbe ve bunca aydın cinayetinden daha derin felaketimiz aydınsız kalmış bir memlekettir. Evi olmayan, alınıp satılan, maaşlanan, biblo gibi vitrinde süs olarak gösterilen, başka ideolojilerin nikahına geçirilen, benim tercihimdir. İnsanlara eşit bir gözle bakan Montaigne, Montesquieu, Rousseau, Voltaire ve Fransız İhtilali ve Türkiye Cumhuriyeti'nin milli egemenlik hakları ve kamuculuk ve hukuk kazanımlarının peşinden gitmek. İrademi ona buna teslim edemem. İnsan satılamaz, köle değiliz.
Hiç mi merak etmiyorsunuz insanın gücünü, iradesini, ağalara, holdinglere, imparatorluklara, zalimlere karşı direnişini, meydan okumasını? Bunun için önce konuşacağım bir eserim, sonra bir yerim olmalı. Bağımsız yazarları ve mecraları olmadan bağımsız bir ülke olamaz. Kendi karnını yazdıklarıyla doyuran ve kimseye muhtaç olmayan bir insan ancak hakikate en yakın insandır. İlkokul terk annem oğullarını karşısına aldı ve şöyle dedi. Hepinizi evlendirip iş güç sahibi yapıp bir kenarda kendi başıma bir ev tutacağım. Oğlum, hiçbirinize muhtaç değilim. Hiçbirinize muhtaç değilim deyip parasını, ödülünü, imkanlarını elinin tersiyle itebilmek. Dünyaya niye geldiğimizi hepimize en sık durmaksızın hatırlatan aydın nerede? Kimseye muhtaç olmak istemeyen, okuma yazma bilmeyen yoksul bir Anadolu kadınının çocuğu olmak, kitap okumadı, ideolojik terbiyeden geçmedi ama kendi büyüttüğü çocuklarına karşı dahi kimseye muhtaç olmak istemeyen özgürlüğünü suratımıza haykırdı. Çocuklarının zenginliğini elinin tersiyle iten bu insan türü bu topraklarda istisnai değildir. Çünkü kimse çocuğu da olsa minnetle muhtaç yaşamak istemez. Kendi eseri, kendi emeği, kendi kazancıyla inşa ettiğiniz güvenlik alanı olmadan yazıp çizdiklerinizin tadını, derinliğini, hakikatini anlayamayız. Bu dünyaya boşa gelmişsek, tekrarsak, aynı şeyleri söyleyecek, aynı vesayetin kuklaları olacaksak niye yazıyoruz? Bağımsızlığını inşa edemeyen aydın, iktidarların servetlerini kendi zenginliği olarak görmeye başlar. Bazı deliler vardır, kendi Taksim Meydanı'nın sahibi gibi halüsinasyon içindedir ve bu hayalden, delilikten kurtulmak da istemezler. Ülkenin kültürü, tarihi, gayri safi üretimi hepimizin zenginliğidir, ayrı ve ama iktidarların servetlerini kendi serveti sanmak deliliktir. Tedavisi imkansızdır. Yazdığı birkaç kırık dökük kitap ve birazcık tanınır olmakla bu büyük saadet zincirinden pay almak ister. PKK'nın maddi ve siyasi gücüyle iftihar eden ve Beştepe'deki sarayın şatafatı ve zenginliğiyle kendinden geçenleri ve FETÖ'ye perestiş eden nice aydınları çok yakınımdan tanıdım. Oysa kadere karşı çıktığı için yazar olmuştur ve gün gelir bilgelik onu yorar ve kadere, iktidara başını uzatır ve zorbanın servetiyle iftihar ederler ve hiyerarşisine tabi olurlar. Bilimi ve eleştiriyi iktidar uğruna yasaklayan şeyhlerin ya da teröristlerin müridi oluverir. Uyanıkken horlamaya başlarlar ve sizi uyanık kılan içinizdeki varoluşun iradesi kaybolur, teslim olur. Bilgeliğin getirdiği sakinlik, iktidarın getirdiği rahatlıkla yer değiştirir. İktidar rahatlığının kaleminize verdiği imtiyazlı dokunulmazlık ve artık cezadan muaf itidal ve genişlik ve makuliyet ve doymuşluk hissiyle bilgeliğin sakin geniş dilini karıştırmaya başlarsınız. İktidardan beslenmek besinlerin tadını bozar. İktidardan beslenmek aklın tadını bozar. İktidardan beslenmek insanı ve aydını bozar.
Çocukluğum Mendirek'te geçti. Mendirek'in limana, havuza bakan kayalarıyla açık denize bakan kayalarının yontulma şekilleri birbirine hiç benzemez. Açık deniz kayaları yontar, törpüler. Yani dalgalarla savaş. Evet, sizi de sınar ve değiştirir. Ancak sivrilikleri az yontulmuş liman içindeki kayaların sakinlikleriyle bilgelik taslamaları artık size gülünç gelir. İktidar sizi kavganın dışına iterek sakinleştirir. Karıştırmayın ama bilgelik dalgalarla, ufuklarla, fırtınalarla boğuşup insan gücünü ve sınırlarını test ederek ancak elde edilebilir. Sokrates şöyle tarif eder. Kadınların bir çocuk doğurma dönemleri vardır ve doğurma dönemleri bitince ebelik dönemleri başlar. Şunu da gözlemledim. Eser dönemleri biten nice aydınımızın iktidarın çocuklarını doğurma besleme dönemine neden giriyorlar? Yoruldukları için mi? Hayır. Gerçek eseri doğumu tanımadıkları, yaşamadıkları için. Çünkü limanın sakin havuzu onları aydın görünümü verecek kadar az da olsa biçimlemiştir. Ve liman içindeki kayalar güvendedir ve açık denizlere bakan kayalar çoğu zaman sürüklenir ve çoğu zaman parçalanır ve çoğu zaman çok derin sulara gömülür ve kaybolurlar. Bu riskler her insanı korkutur. Gerçek bir eser veren insan, eserin çatışmanın sancısını derinden yaşar. Gerçek bir eser veremeyen insanlar başkalarının doğum sancısını da bilmez. Sağa sola oraya buraya savrulan aydınlarda gözlemim budur. Kendilerini değiştirecek ve kendilerini sınayacak ve kendilerini çelikleştirecek eser verememiş insanlar. Ki bunun da dereceleri vardır. Eğilip bükülme direnç testleri, alçının, çeliğin, betonun, kilin tek başına dayanma süreçleri, yani teslim olma, çürüme süreçleri. Tahmin edemeyeceğiniz kadar içlerinde ve yanlarında çok uzun yıllar hayatı ve eseri öğrenecek, tartışacak ve kendime yön verecek bir hayatım oldu. Onlar benim abilerim ve ablalarımdı. Ve gün geldi, nasıl korkular, şoklar yaşamışsam yazıları, hayatları, hatta ölümleri bile beni neden hiç ilgilendirmez oluverdi. Eski Yunan'dan kuşkucu okulu inşa eden Firon diye felsefe tarihinden çok meşhur bir adam vardı. Düşünceyle hiçbir sonuca varılamayacağına karar vermiş. Tekrar edelim, düşünceyle bir sonuca varılamayacağına. Firon bir gün felsefe hocasıyla yürürken hocası bir çukura düşmüş ve kafası da sıkışıp kalmış, debelenip sıkıştığı yerden çıkamıyor. Firon hocasının sıkışmış başına bir müddet bakar ve kurtarmaya değecek yeterli bir delil bulamaz ve hocasını çukurda bırakıp çekip gider. Abilerim ve ablalarımın kimi başını PKK'ya kaptırmış, kimi iktidara, kimi istihbarata, FETÖ'ye. O sıkışmış halleriyle onları o çukurda bırakıp çekip gittim. Açık denizlerin fırtınalarıyla savaşıma.
İçinde cumhuriyet ve halk kelimesi geçmeyen şeyden bu ülkede düşünce üretemezsiniz. Bırakalım çukurlarında debelensinler, çürüsünler, rezil kepaze olsunlar. Yazarlığın narasıdır, kimliğidir, varoluşudur. Merak etmiyor musunuz? Teslim olmayan bir insanın gücü ve sınırlarını, imkanlarını, geceler yıllar boyu hepiniz istisnasız bu teslim olmayan insanların filmlerini söyleyin neden seyredersiniz? Bitmeyen neşemizdir. Açık denizlere bakıp limanın huzurunu günahtan ve şeytanlıktan sayacak, limanlara sığmayacak ve sökülemeyecek ve çapası olmayan gemiler hayal etmek. Afrika'da yoksul, çaresiz, çıkışsız insanlar kendini Avrupa'ya atıyor. İstisnasız hepsi hayatlarını tehlikeye atarak geleceği başka ülkelerde arıyor. Abi ve ablalarımın gözlerinde de aynı ifadeleri gözlemledim. Afrikalı gençler kaçmak için bin çare aradıkları, henüz ülkelerindeyken şakaları, simaları, gözlerindeki ışık, neşeleri bambaşka. Ve kaçtıktan sonra belki istedikleri ülkeye gidebildiler ama yüzlerine bir perde iniyor. Bir daha ışıklı, şakalı, neşeli o yüz ifadelerini bulamıyorlar. Çünkü artık başkalarının toprağında sığıntı yaşıyorlar. İradesiz yaşıyorlar. Bir zamanlar hayranı olduğum abi ve ablalarımla hiçbir imkan ve umudun olmadığı o eski günlerdeki neşeli kıkırdamalarımız yok artık. Ama hepimizin sadece elinde şöhreti var. Müjdat, ağır romanın çekiminde Dolapdere'dedir. Bir mahallelinin öldüğünü duyar ve taziyesi için evi sağa sola sorar. Bir roman çocuk sevinç çığlıkları atarak benim babam öldü, benim babam öldü diye sevindirik olur. Cumhuriyet gitmiş, ülke istila edilmiş. Evet, Tayyip de çok şöhretli. Sevinç çığlıkları atabilirsiniz. Konfor yüzümüzdeki insan simasını bozuyor. Büyük dram kaçış. Evet, kaçış şart. Ama Afrikalı genç gibi yüzünü, simasını kendine unutturacak yanlış yere, ülkeni aç sefil koyup sömüren, ülkeni istila eden efendilerin ülkesine. Efendiler sana iş bulur, seni çok ünlü şarkıcı da yapar, akademisyen de ama bir yere kadar. Kendi kimliğini, ülkeni, halkın sömürülmesi ve acısını inkar etmek kaydıyla ve seni şöhret de yapar. Yeni heyecanlar tanımak, başka ülkeler görmek, karnını doyurmak başka şey. Kaçış başka şey. Bu aydın türleri bayağı kendi ötlerini kurtarmak için kaçmışlar. Kimi PKK'ya, kimi Aydın Doğan'a, kimi hamasi nutuklara, kimi İslam pastasına. Ürpertici bir trajedi. Koca koca değme aydınların çaresi Suriyeli ve Afgan ve Afrikalılarla aynı iktidara, aynı vesayete, aynı ülkeye kaçması. Düne kadar kendilerini zincirleyen, köleleştiren, gemilerle taşıdıkları ülkelere bu sefer zinciri, köleliği, prangayı kendi kalemine, ayağına kendin takarak bir de bilgiyi, bilimi, düşünceyi piyasa ederek. Anlayamadığım, çözemediğim bir yazar gözlerindeki ışığı kaybetme uğruna neyi bulmak, neyi görmek istiyor?
Yazarların göz nuru altta kalan, sömürülen, dövülen, haksızlığa uğrayan, kovulan, aşağılanan, avukatsız, kimsesiz, kırbaçlanan, elinden yaylaları, ormanları, meraları gasp edilerek alınan halktır. Aydın'ın evi barkı cumhuriyettir, halktır. Çünkü cumhuriyetten önce tebaaydı ve ülke toprağı da padişahların tapulu malıydı. Ne değişti? Firon şunu mu demek istedi? Bir insan bir başkasını, ailesini, arkadaşını, hiç tanımadığı birini, ülkesini bir kazada düşünmeksizin anında refleksle, can havliyle kurtarmaya çalışır. Ülkeleri istila edilirken milli ve insani refleks göstermeyen soyut, laf, gargara, yaygara, düşünceler görüldüğü üzere bir işe yaramaz.